Evet arkadaşlar, Mayıs ayı alışverişimiz de geldi sonunda. Tabii biz bayram zamanı verdiğimiz için bir de yasaklarda 17'sinden itibaren başladı. Evet, işte şöyle yapalım. Sen şöyle dur. John Verdon'ın son kitabı da gelmiş oldu sonunda. Şuradan kitaplarımıza zarar vermeden. Zaten kargonun açıkçası şeyine çok güvenmiyorum ama bu şeyi iyi yapıyorlar. Şu poşetlemeyi, böylece kitaplarımız zarar görmüyor. Hemen şöyle videoda çok şey yapmasın diye. Zaten demiştim bu ay biraz şey alacağız diye. Ben zaten animelerini sevmiştim. O yüzden eksik vardı. Böyle 3-9 diye öyle. Açıkçası ben bazen bir şeyken kara düzen alıyorum. İşte One Punch Man'in, yani Saitama'nın birincisi, sekizincisi. Şurada yazıyor. İşte ikincisi. Buraya Genos'u koymuşlar. 11.si karakterin animelerden görmüşümdür ama açıkçası daha tam olarak o kadar uzmanı değilim, hani isimlerini fazla bilmiyorum. Bu böyle izlemiştim videosunu. Saitama'ya sürekli takılıyordu böyle. Ben daha iyiyim diye kafasına falan vuruyordu. Öyle bir şeydi. İşte, tabii Kuroku'yu da alıyoruz. Bu da Kuroku'nun üçüncüsü. 1-2'yi aldık. Üçüncüsü. Hem de şöyle yapalım. İşte John Verdon'ın, böylece John Verdon'ın serisini bu kitabı alarak tabii okumadık ama hani alarak tamamlamış olduk. Tepenin Laneti. Tabii ki Arsène Lupin elimde açıkçası bu seri de olsun istiyorum. O yüzden işte bu Arsène Lupin'in itirafları. Arsène Lupin Kibar Hırsız. Bu da en küçük yeğenime aldığım Fındık Kıran. Artık her ay tabii ki başlıyoruz. Böyle yeğenlerimle birlikte kitap okuduğumuz için. Bu da One Punch Man'in 10.sü. Ve şuraya yine ayraç falan koymuşlar. Bunları kaldırayım. Ve One Punch Man'in de bu da 6. Şu seri yaptığımız zaman ne oldu? Şimdi 10. Şöyle yaptım. Şöyle de biraz yapayım da gözüksün. Bu 10. Şöyle bu en azından One Punch Man'leri sıralamaya çalışayım. 4. Şimdi 5, 6, pardon 5, 6, 4. Tabii ki 11. Şöyle yapalım. Bu kaçıncısı? İkincisi. Ne oldu? 2, 4, 5, 6.
8, 11. Bu da birinci. Yukarıda 3'te 9 da var. Alışveriş bu da 10. Pardon 10. burada gözümüz. 10.'yu da koyalım. 7. yoktu. Hani görünüyordu açıkçası. Ama aldığımız zaman şey yapmamıştı. Yani ellerinde yokmuş. Hani alışveriş yapacağımız zaman var gözüküyordu. Ama yokmuş. İşte alamadık ama şimdi baktım geri gelmiş. Açıkçası kitap sepetinde çizgi roman olarak çok sorun yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz ama geçen de mesela olmuştu. Bir tanesi yoktu gene. Kuroko'nun muydu hatırlamıyorum. One Punch Man'in miydi? Şimdi gene One Punch Man'de bir sorun oldu. Ama şey olarak tabii ki kitap sepetine açıkçası güveniyorum. Çünkü şey iadeyi yapıyor. İkisinde de zaten para iadesini yaptı. Hani güvenerek alabilirsin. En azından ben şimdi bir sıkıntı yaşamadım. Ha gidip sponsor değil yani. Gidip kimseyi övdüğüm yok. İşte 3 ya da 4 alışveriş yaptım. Hiçbirinde çizgi roman dışında zaten kitap sorunu hiç yaşamadım. Onun dışında eski kitaplarda da bazen sorun olabiliyor. Bir tanesini daha sonraki videoda söylerim, bu gelmeyen. Aslında çok istediğim bir kitap vardı. Ama yoktu işte. O kitap da ellerinde yokmuş. 2-3 tane şey oldu. Onun işte sıkıntı olmadı. En azından para iadesi olarak da sıkıntı olmuyor. Bu seferki alışverişimiz bu kadardı Mayıs ayı. Haziran ayı kitap alışverişi serisinde görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.